İnmemiş testislerin tedavisi altın standart olarak cerrahidir. İnmemiş testislerde ilaç tedavisi söz konusu değildir. altıncı aydan itibaren muayene esnasında palpe edilip inmeyen testislerde inmemiş testis cerrahisi olan orşiopeksi ameliyatı uygulanır. Bir diğer grup ise muayene esnasında palpe edemediğimiz testisler. Yani muayene esnasında saptayamadığımız testislere biz palpe edilemeyen inmemiş testis deriz. Palpe edilemeyen inmemiş testislerde ise kanal dışında başka bir alanda bulunabilir. Bunlar genel itibariyle doğum esnasında batın içerisinden yumurtalık kanalı boyunca yumurtalık torbasına inmesi gerekirken bu aşamada bir alanda batın içerisinde kalırlar. Bu durumda ise hastaları anestezi altında muayene ettikten sonra karın içerisine kamerayla girip laparoskopik olarak testisin yeri batın içerisinde saptanır ve saptanan yumurtalığın boyutu iyi ise bu aşamada testis kanallarının uzunluğuna bağlı olarak bir veya iki aşamalı olarak yumurtalık tekrar keseye indirilme ameliyatı yapılır. İnmemiş testisin üçüncü çeşidi olarak bilinen, halk arasında bilinen adıyla utangaç testisler, testislerin skrotum dediğimiz yumurtalık kesesine bazen çıkıp bazen inmesiyle karakterize bir durumdur. Burada muayene esnasında yumurtalığı keseye çektiğimiz an yerinde kalabiliyorsa biz buna utangaç testis diyoruz. Bu utangaç testislerde ise boyut kaybı yok ise altı ayda bir muayene bulguları takibi ile beraber biz bu hastaları ergenlik dönemine ta- kadar takip ediyoruz. Ve bu hastaların yaklaşık üçte birinde cerrahi işlem gerekebilmektedir. İnmemiş testis tedavi edilmezse yumurtalık fonksiyonlarını özellikle bir yaşından itibaren, yani on ikinci aydan itibaren kaybetmeye başlar. Bu kaybedeceği fonksiyonlar nedir? Erkeklik hormonu üretimi. Testisin ana olarak iki görevi vardır. Bir, erkeklik hormonu üretimini sağlamak. İki, sperm üretimini sağlamak. Bir yaşından itibaren inmemiş testisin cerrahi olarak tedavi edilememesi halinde testisin sperm üretimi ve erkeklik hormonu üretimi bozulmaya başlar ve bu da ileri dönemde kısırlığa neden olabilir. Bir diğer problem ise uzun dönem tedavi edilmeyen inmemiş testislerde bir diğer problem ise ileri dönemde kanser gelişme riskidir. Bu inmemiş testis nedeniyle özellikle ergenlik dönemine kadar tedavi edilmemiş hastalarımızda genel itibariyle testis kanseri riski on üç kata kadar artmaktadır. Ayrıca bu testis boyutları da giderek azalacağı için özellikle geç dönemde saptadığımız inmemiş testislerde biz testisi almak zorunda kalabiliyoruz. Dolayısıyla inmemiş testis tedavisi altın standart olarak altıncı ayla bir yaş arasında mutlak olarak tedavi edilmelidir ve tedavi altın standart olarak cerrahidir.